Evet sevgili dostlar. Kar manzarası. Şöyle. Avdayız. Ormanda. Tahtalı güvercin avındayız. Çok güzel kar yağıyor. Yıllardır bu ambiyansı böyle karlı havalarda yaşamadık. Süper oldu valla. Şimdi evet, görüyorsunuz. Ağaçlar. Av çok yok ama arada oluyor. Birkaç tüfek attık. Ama avdan ziyade çok güzel manzara var. Çok güzel kar yağıyor. Üf. Harikulade. Hadi bakalım bize rastgele. Sağ olun.